Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size F klavyeyi nasıl ekleyeceğinizi anlatacağım. Peki Q ile F arasındaki hızlı geçiş tuşu kombinasyonunu da anlatacağım. Bu işlem için sağ alt köşede eğer önceden ayarlarını değiştirmediyseniz klavyenin işaretini zaten göreceksiniz. Eğer burada yoksa denetim masasından da geçiş yapabilirsiniz. Gideceğimiz menüye hemen gidelim. Klavyeye tıklıyorum. Buradan dil tercihlerine tıklıyorum. Geleceğimiz menü burası. Eğer burada klavyeniz yoksa klavye ayarları denetim masasından da dil tercihlerine gelebilirsiniz. Denetim masasına giriyorum. Dil tercihleri yani dil sekmesine tıklıyorum. Burada dikkat edeceğiniz şey, biz yeni bir dil eklemeyeceğiz. Zaten Türkçe kullanıyoruz. Ben daha önceden United States İngilizce de eklemiştim. Türkçenin sekmesinin en sağındaki seçeneklere tıklıyorum. Tıkladığımda zaten şu anda Türkçe Q klavye ekli durumda. Giriş yöntemi ekle diyorum. Ve listenin açılmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi Türkçe F klavye de burada mevcut. F klavyeyi seçiyorum ve ekle diyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi Türkçe Q ve F eklediğine göre kaydedebilirim. Kaydediyorum ve menüden çıkıyorum. Peki F'e nasıl geçireceğim? İki farklı yolu var. İsterseniz buradan direkt klavye menüsünden Türkçe F klavyeyi seçersiniz. Diğer yolu ise Ctrl ve Shift tuşlarını aynı anda basmanız. Bastığım zaman değişimi görebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi Shift artı Ctrl sol taraftaki rahatlıkla basılabiliyor. Hızlı geçiş yapabilirsiniz. F klavye ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.